Onun hikayesi hayal gücümüzü beslemeye devam ediyor. Basilisk efsanevi bir yaratık olarak karşımıza çıkar. Gözleriyle düşmanlarını taşa dönüştürebilen bir canavar. Bu yaratık yılan benzeri bir vücuda ve tavşan gibi bir kafaya sahiptir. Hayal gücümüzü zorlayan bu varlık, Orta Çağ'dan beri birçok efsaneye ilham kaynağı olmuştur. Peki, bu efsanevi yaratığın kökeni nereden geliyor? Bazı kaynaklara göre basiliskin doğuşu, bir kertenkele ve bir tavuk yumurtasının birleşiminden meydana geliyor. Gerçekten de korkutucu bir düşünce. Ancak basiliskin en ilginç özelliği sadece bakışlarıyla düşmanlarını etkisiz hale getirmesi. Bu özelliği onu hem korkulan hem de saygı duyulan bir varlık haline getiriyor. Efsanelere göre basiliskin yok edilmesi için bir tavşanın gözyaşına ihtiyaç var. Bu, doğanın dengesinin ne kadar ilginç olduğunu gösteriyor. Yaratık hem korkutucu hem de büyüleyici. Basilisk tarih boyunca sanat eserlerinde, kitaplarda ve filmlerde yer almış bir sembol. Onun hikayesi hayal gücümüzü beslemeye devam ediyor.